Öncelikle hayırlı olsun başkanım. Ee, başkan seçildiğiniz zaman ardından bir pandemi sürecine geldik ve ilk defa da sizinle bir röportaj gerçekleştiriyoruz. Hayırlı olsun diyorum o yüzden. Ee, güzel, keyifli bir toplantıda tüm turizmciler bir araya geldi. Neler söyleyeceksiniz öncelikle pandemi sonrasında?
Bugün e, biz e, tabii Etik Yönetim Kurulumuza hayırlı olmak için e, Türkiye Otelciler Federasyonu Başkanı olarak burada bulunuyorum. E, yeni yönetimine eskiden de kalan arkadaşlarımız vardı. Etik bizim için çok önemli bir, e, Türofed için çok önemli bir e, derneğimiz. E, e, İzmir'i temsil etmesi açısından. E, tabii bugün e, burada e, otellerimizdeki dolulukları, otellerimizdeki beklentileri, önümüzdeki süreçte neler yaşanacak, nelere ihtiyaçları var, onların değerlendirmesini yapacağız. Sizin de dediğiniz gibi e, kötü bir pandemi süreci yaşadık ama sadece Türkiye değil, bütün dünyadaki turizm hareketleri durmuştu. Bunu çok güzel yönetmeye çalıştık. Bu güvenli turizm sertifikası, ondan sonra vaka sayılarının düşmesiyle ilgili aşılarıma, aşılama oranlarımızın şu anda yükselmesinden dolayı da e, yurt dışında Türkiye cazip hale gelmeye başladı. İnşallah bu sezon kaçırdığımız, geçen sene ve bu sezon başında kaçırdığımız dönemi e, yavaş yavaş toparlamaya çalışacağız. E, önümüzde bir bayram süreci var. E, Kurban Bayramı var. Bu bayramda da iş piyasası hareketinin olacağını tahmin ediyoruz. Bütün bölgelerimizde, yani Karadeniz'den Akdeniz'e, Akdeniz'den Ege'ye, Anadolu'ya, Doğu Anadolu'ya kadar bir hareketlenme olduğunu bayram süresince göreceğiz. Çünkü insanlar artık evde oturmaktan sıkıldı, tatili de özledi, bir tatil açlığı da var. Hem biz her zaman bunu söylüyoruz, moral sektörüyüz, umut sektörüyüz, ümit sektörüyüz. İnsanlara moral vermeye çalışıyoruz ama özellikle biz bütün e, tatile çıkan vatandaşlarımızdan öncelikle aşılarını yaptırmalarını, ondan sonra maske mesafe kurallarına, temizlik kurallarına dikkat etmelerini istiyoruz. Çünkü bu geçici bir olay olmakla beraber önümüzde biraz daha süreç alacak herhalde bu pan, e, Covid on dokuz süreci biraz daha süreç alacak. Bunun için gelecekte daha emin adımlarla ilerlemek için tedbirlerimizden vazgeçmememiz lazım. Bir de buradan tüm tatile çıkacak vatandaşlarımıza sizinle, sizin aracınızla duy, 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 duyuru yapmak istiyorum. E, lütfen gelirken e, trafik kurallarına da uymayı ihmal etmeyelim.